Merhaba arkadaşlar, yeni bir listeyle yine beraberiz. Özenle seçtiğim filmlerden bir izleme listesi yaptım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler ve iyi bir hafta dilerim. Film, 1850'lerin Oregon'unda geçen iki suikastçının hikayesini anlatıyor. Filmin konusuna gelecek olursak, Eli ve Charlie Sisters adında iki kardeş bir altın avcısı olan Herman'ı öldürmek için görevlendirilir. Fakat bu iş kardeşlerin düşündüğünden çok daha zor olacaktır. Herman'ın peşlerinde olan başkaları da vardır. Üstelik kardeşlerin kendi aralarındaki anlaşmazlıklar da işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Yol boyunca karşılarına çıkan çeşitli insanlar ve olaylar onları hem kendi iç dünyalarıyla hem de dış dünyayla yüzleşmeye zorlar. Filmin en dikkat çekici özelliklerinden biri karakterleri. Eli ve Charlie Sisters birbirinden çok farklı iki kardeş. Eli soğukkanlı ve profesyonel bir suikastçıyken Charlie daha duygusal ve insani bir karakter. Bu iki kardeşin birlikte yol almaları ve birbirlerini tanımaları filmin önemli bir kısmını oluşturuyor. Film, Western sinemasının klasiklerini aratmayan sürükleyici bir hikaye anlatıyor. Karakterler iyi ve kötü arasındaki çizginin ne kadar bulanık olabileceğini gösteriyor. Filmin atmosferi, karakterleri ve hikayesi sizi içine çekecek ve film bittikten sonra uzun süre etkisinde bırakacak. Bu film Western sineması sevenler için mutlaka izlenmesi gereken bir film. Merak uyandırıcı, samimi ve eğlenceli bir tarzda anlatılmış. Eğer Western filmlerine ilgi duyuyorsanız bu filmi mutlaka kaçırmayın, tavsiye ederim. 2013 yapımı bu film, Mumbai'de yaşayan iki yalnız insanın yanlışlıkla birbirlerine ulaşan öğle yemekleri aracılığıyla gelişen sıra dışı aşkını anlatıyor. Ila, orta sınıf bir ev kadını ve yetenekli bir aşçı. Kocası şehir dışında çalışıyor ve onu çok az görüyor. Ila, kocasına olan sevgisini göstermek için her gün ona lezzetli yemekler hazırlar ve paketler. Bir gün yanlışlıkla bir öğle yemeği kutusunu bir bankacı olan Sarjan'a gönderir. Sarjan, emeklilik günlerini bekleyen bir adamdır. İla'nın yemekleri onu çok etkiler ve ona karşılık vermeye başlar. Birbirlerini tanımaya başladıkça aralarındaki bağ giderek güçlenir. Film, aşk, yalnızlık ve insan ilişkilerini konu alan duygusal bir hikaye anlatıyor. Ancak bu aşk geleneksel bir aşk hikayesinden çok daha farklı. Film, Mumbai'nin hızlı ve kalabalık yaşamına, öğle yemeği dağıtım sistemi olan Dabbavalaların etkileyici organizasyonuna ve Hint mutfağındaki çeşitli baharatlara dikkat çekiyor.
Filmdeki karakterler hayatlarının dönüm noktalarında karşılaştıkları zorlukları, umutları, hayal kırıklıklarını ve arzularını birbirlerine yazdıkları mektuplarla paylaşıyorlar. Bu sayede hem kendilerini hem de birbirlerini daha iyi tanıma fırsatı buluyorlar. Bu yapım sadece bir yemek filmi değil, aynı zamanda bir yaşam filmi. Son zamanlarda izlediğim en samimi, hayatın içinden olan filmlerden biri. Hindistan ile ilgili birçok vlog ve belgesel izleyen biri olarak gerçek Hindistan'ı ve insanlarını sanki bu film ile tanıdım. Unutulmayacak sıcacık bir film izlemek isteyenlere şiddetle tavsiye ederim. Film, 2019 yapımı bir İspanyol-Fransız tarihi dram filmidir. İspanya İç Savaşı'ndan sonra Franco rejimi altında köstebek olarak yaşamak zorunda kalan ve 30 yıldan fazla bir süre evinin altındaki bir çukurda saklanan bir cumhuriyetçi kaçağın hikayesini anlatıyor. İspanya tarihinin karanlık bir dönemini bireysel bir hikaye üzerinden ele alıyor. 1936 yılında başlayan İspanyol İç Savaşı'nın ardından Franco rejiminin iktidara gelmesiyle birlikte Cumhuriyetçi muhalifler üzerindeki baskılar başlamıştır. Higinio, İspanyol İç Savaşı'nda Cumhuriyetçi tarafında savaşmış bir partizandır. Savaşın sonunda Franco'nun zaferiyle birlikte ülkedeki rejime karşı çıkanlar için hayat tehlikeli hale gelir. Higinio, karısı Rose'un yardımıyla evlerinin bodrumunda saklanarak rejime karşı çıkmaya devam eder. Her gün yakalanma korkusuyla yaşar. Rose ise kocasını ve çocuklarını korumak için elinden geleni yapar. Film, faşizmin hayatları nasıl etkilediğine, insanları ne kadar garip ve zor durumlara soktuğuna dair gerçek olaylardan esinlenmiş. Higinio ve Rose'un yaşadıkları faşizmin baskıcı ve korkutucu havasını başarılı bir şekilde yansıtıyor. Siyasetin ve savaşın çirkinliğini ve insan ruhunun direncini bir kez daha anlatıyor. Film etkileyici ve duygusal olarak tatmin edici bir şekilde yapılan eski usul bir ev melodramıdır. Film, F. Scott Fitzgerald'ın 1925 yılında yayınladığı ve Amerikan edebiyatının bir klasiği haline gelen aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Olaylar 1920'lerin New York'unda geçiyor. Zengin ve gizemli bir sosyetik olan Jay Gatsby, başka bir adamla evli olan eski sevgilisi Daisy'yi geri kazanmaya çalışır. Gatsby, lüks bir malikane satın almıştır ve her hafta sonu düzenlediği gösterişli partilerle sosyetenin ilgisini çeker. Bir gün Gatsby'nin komşusu Nick Carraway, Gatsby'nin partilerinden birine davet edilir. Nick, Gatsby ile tanışır ve onun geçmişini öğrenmeye başlar. Gatsby, Daisy adlı bir kadına aşıktır. Daisy, Nick'in kuzenidir ve zengin bir adamla evlidir. Gatsby, Daisy'yi geri kazanmak için her şeyi yapmaya kararlıdır. Daisy'ye ulaşmak için Nick'ten yardım ister. Nick, Gatsby ve Daisy'yi bir araya getirir. Gatsby ve Daisy birbirlerine olan aşklarını yeniden keşfederler.
Ancak aralarındaki aşk Daisy'nin evliliği ve Gatsby'nin geçmişi yüzünden bitecek midir? The Great Gatsby, klasik bir Amerikan romanının başarılı bir uyarlaması. Film görselliği ve müzikleriyle çok renkli ve bizi başka bir dünyaya götürüyor. Çılgın 20'ler döneminin aşırılıkları ve ahlaki çöküşü ile birlikte Amerikan rüyasını da eleştiriyor. Bu anlamda The Great Gatsby belirli bir tarihsel anın ruhunu yakalarken aynı zamanda evrensel temalara ve kaygılara da hitap eden derin bir Amerikan romanıdır. Eğlenceli bir filmdir, tavsiye ederim. Liebes Kind, Romy Hausmann'ın aynı adlı romanından uyarlanan 2023 yapımı bir psikolojik gerilim dizisidir. Dizi, 13 yıl önce kaçırılan, istismar edilen ve yüksek güvenlikli bir evde iki çocuğuyla yaşamak zorunda kalan Lena'nın hikayesini anlatıyor. Ancak bir kaza sonucu Lena ve çocukları dış dünyaya çıkınca ailenin sırları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Dizi iki farklı zaman diliminde geçiyor. İlk zaman diliminde kimliği belirsiz bir kadın ormanda bulunan ıssız bir kulübede iki çocuğuyla birlikte yaşıyor. Kadın çocukları dış dünyadaki tehlikelerden koruduğunu düşünen bir aile babası tarafından kaçırılmış ve esaret altında tutuluyor. İkinci zaman diliminde ise dedektifler 13 yıl önce kaybolan bir kızın davasını araştırıyorlar. Dizi Lena, Hannah ve Jonathan adlı üç ana karakterin bakış açılarından anlatılıyor. Lena, kendisini ve çocuklarını kaçıran ve Papa adını verdiği adamın zulmünden kurtulmaya çalışıyor. Hannah, gerçek annesinin kim olduğunu ve neden onu terk ettiğini öğrenmeye çalışıyor. Jonathan, babasının ölümüyle yüzleşiyor ve yeni bir hayata uyum sağlamaya çalışıyor. Gerilim ve gizemin başarılı bir şekilde harmanlandığı, karakterlerin iç dünyalarının ve yaşadıkları travmaların etkileyici bir şekilde anlatıldığı 6 bölümlük bu mini dizi özellikle psikolojik gerilim türünü sevenler için ilgi çekici bir seçenek, tavsiye ediyorum.